Sistani Papa ile görüşmedi. Papa Sistani ile görüştü. Papa gitti oraya. Bir, Sistani uyanık bir adamdır.
Evet.
İki, bütün televizyondaki görüntüleri, fotoğrafları milim milim hepsi var. Birinde adam gülümsemiyor. O 91 yaşındaki adam tamamında asık suratla, misafir edebine riayet, eller ayakları böyle oturmuş dinliyor adamı. Bir deri bir kemik zaten Ayetullah Sistani dediğin din adamı 90 küsür. Zaten onlar bizim gibi böyle yiyip içen adamlar da olmadığı için. Adam saygı gösterdi ona ama asık bir surat gösterdi. Onu dinledikten sonra konuştu. O konuşma nedense bizim burada ne gazetede ne yazarlarda çıkmadı. Ayetullah Sistani Papa'ya bir şeyler dedi. Papa ona Ur'dan bahsetti. Hazreti İbrahim'den, bütün insanların kardeşi olduğundan, Hazreti İbrahim'in evlatları olduğumuzdan bahsetti. Bundan sonra inşallah Hristiyanların bu beldelerde rahat yaşayacaklarını, Irak'tan göçmek zorunda kalan Hristiyanların bir daha Irak'a göçebileceklerini söyledi. Dahasını söyleyeyim, benim duyumum, şahsi duyumum, bir yerde belge haber falan görmüş değilim. Denildiğine göre oradaki Şia Müslümanların çoğunlukta yaşadığı ve de hasbelkader İran sınırında olan Irak'ın güneyindeki bir bölge de Musul ve Kerkük'te IŞİD denilen bela aracılığıyla evini barkını terk etmek zorunda kalan 250 binden fazla Iraklı Hristiyanın Musul ve Kerkük'e döneceği yerde gelsinler o Şia'nın bulunduğu ve İran sınırındaki güney bölgesinde yerleşsin gibi bir teklif de götürdüğü kulağıma geldi. Ne kadar doğru ne kadar yalan bilmiyorum. Önemli olan şu, eğer doğruysa Ayetullah Sistani'nin verdiği cevap önemli. Bir kere bunu ben de duydum. Ama şunu da duyduk ki ney? Ayetullah Sistani ne diyor? Niye diyor bir Kerküklü, neden bir Kerküklü gelip Kerbela'da oturmak zorunda kalsın ki? Hala Irak onların toprağı değil mi? Neye binaen Kerkük'ten 250 bin Hristiyan kalkıp gelsin başka bir şey? Hille'ye niye gelsin? Hilleli değil ki. Hille'deki neden kalksın gitsin Musul'a? Musullu Musul'da yaşar, Hilleli Hille'de yaşar. Hayırdır, ne yapmaya çalışıyorsunuz? Bu cümle benim tabii. Ama Ayetullah Sistani'nin verdiği cevap şu. Diyor ki Irak hala Irakların değil mi? Neden Musullu biri gelsin Hille'de yaşasın ki? Onu diyeceğinize diyor. Şöyle deyin. Hilleliler Hille'de, Musullular Musul'da yaşasınlar, birbirlerine rahat gidip gelebilsinler. Bunu engelleyen Amerika'ydı. Ve şu anda da Amerika. İşi de Amerika çıkardı dedi. Papa bunu beklemiyordu. Sistani Papa'nın gözünün içine bakarak dört şey söyledi. Konuşmalarını açın bir çevirin. Arapçadan bir tercüme edin Allah aşkına. Adam çok doğru diyor.
Papa'ya diyor ki siz bir din adamı olarak Amerika'nın ve diğer ülkelerin Irak'ı ve Suriye'yi kanlar içinde bıraktığı gün Hristiyanların, Müslümanların bir insanın yanında durmanız gerekirdi. Hristiyan lideriysen Hristiyanların yanında duracaktın. Bu ülkede Hristiyan da var diyecektin. Nedir öyle herkes öldürüyorsunuz? O gün demedin. Ama bugün biz IŞİD'in işini bitirdikten sonra gelmişsin bunu söylüyorsun. İki, bugün diyor buraya geldin buradan beraber kınayalım. Amerika'yı kınayalım. Bunu Papa'ya Sistani dedi. Papa öldü, kaldı, ağzından bu kelime çıkmadı. Amerika'yı kınayamadı. Üç, dedi ki o biliyor tabii onun Amerika'yı kınayamayacağını. Çünkü Vatikan diye bir yer var. Parasının olduğu banka var. O bankanın nasıl bir kirli mesele olduğunu dünyada bilmeyen yok. Kirli paralar nasıl temizlendiğini hangi yöntemlerle ben buradan söylemeye icap ediyorum. Bankanın adı belli. Sanırım ben makalemde yazdım onları. Bir yazıda yazdım şu anda. Çünkü onu söyleyecek olsak mesele farklı yerlere, kulvarlara gidecek çünkü. Ve son olarak dediği şey şu. Bu Irak bir bütündür. Her ülke gibi kendi toprağının, kendi sınırının kendisi tarafından korunması gerekir. Bugün Amerika yanında bazı ülkelerle burada 20'ye yakın üs kurmuş. Irak'ı savunuyorum diye burada. Irak Meclisi, ben din adamıyım. Ne milletvekiliyim ne cumhurbaşkanıyım. Iraklıyım. Irak Meclisi bir yasa çıkardı. Papa'ya söylüyor bunu bak. Ya bunu Papa'ya bunları söylemek büyük iştir. Büyük bir erdemdir. Yaltaklık etmiyor, yalakalık etmiyor Papa'ya. Papa'ya abus bir suratla önce surat asıyor. Sonra Papa'ya diyor ki sen bir din adamısın. O gün Amerika'ya bunu diyecektin. Buraya IŞİD'i sokan Amerika çünkü. Onları buraya soktuğunda, Suriye'ye çevirmek istediğinde Irak'ı burada bu kadar insanın ırzına geçildiğinde, evler tarumar edildiğinde o gün hatırlayacaktın burada bu Hristiyanların olduğunu. Ve son olarak ne söylüyor? Bu ülkenin sınırlarını diyor bu ülke koruyacak. Biz koruruz. Ülkede bir anayasa çıktı. Amerika burayı terk etsin. Biz Amerika'yı istemiyoruz. Ne yapacağız abi? Sen istemiyoruz. Niye çıkmıyor? Siz de Papa olarak söyler misiniz? Çünkü bir tek burada Şii, Sünni falan yaşamıyor. Hristiyan da var görüyorsun. Bunun Ezidisi var, Keldanisi var, Hristiyanlar da var burada. Hadi Hristiyanlar için söyleyin bari bunu. Papa onu da söylemedi. Giderken uçakta birileri bunu hatırlattığında Papa'ya ne dedi biliyor musunuz? Çok bilge bir adammış dedi. Yani bu kadar akıllı, bu kadar bilge biri olduğunu aklımın ucundan geçirmezdim dedi. Bunu Papa ağzından kaçırdı. Uçaktaki bir söyleşide Papa'nın bunu söylerken bunu söylemiş olması gazetecileri şaşırttı. Bu video biliyorsunuz YouTube'da şimdi dolaşıyor.
Evet, yayınlandı.
Ne bilge bir adammış adam, yani hiç ummuyordum. Benden akıllı çıktı demeye getiriyor. Papa öpmeye çalıştı kısacası, bunun Türkçesi öpemedi.
Papa öpemedi. Evangelist, evangelisti, gayri evangelisti. Mesele benim meselem onun evangelist olması değil ki, evangelist olmayan bir Hristiyan Irak'ı kana bulayınca evangelistler iyi, o bulayan kötü mü olacaktı? İkisi de kötü.
Şöyle bir görüş var. Papa'nın Irak ziyaretlerinin sebebinden bir tanesi de Trump döneminde evangelist Hristiyanların Irak'ta bir nüfus çalışması olduğu ve Irak'ta kiliselere destek verdiği, Hristiyanların ibadethanelerinde kiliselere, evangelistlerin destek verdiği ve Papa bu ziyaretiyle bu desteği kırmaya çalıştı.
O doğru. Bakın o bir yere kadar doğru. Ya kendinizi papanın yerine koyun. Şey kotarmaya çalışıyor oradan. Kendi lehine bir şey kotarmaya çalışıyor. O gayet doğal. Ya buna niye şaşırıyoruz ki? Ya bu gayet doğal. Fakat mesele bundan öte bir şey. Bakın diyorum ki burası Irak'sa Irak'ın kuzeyinde yaşayan Musul ve Kerkük denilen bir yer var Rıza Bey. Musul'da yaşayan Keldanileri, Bağdat'ta şu anda o Keldaniler önemli bir bölüm ve bir kısım nerede biliyor musunuz? Lübnan'da. Bir kısım nerede biliyor musunuz? Amerika'da. Bu Papa diyor ki bunları Amerika'dakini, Fransa'dakini ve Lübnan'dakiyle Bağdat'takileri 250 bin, özür dilerim sırf Bağdat'takiler 250 bin. Bakın sayıları ortalama 800 bin bunların. Mevcutlarla beraber 1 milyonu buluyor. Şu anda 270 bine yakın kalmış. Saddam döneminde orada 1 milyon 200 bin Hristiyan vardı. Diyor ki onları oradan alalım getirelim. Bakın Musul nere, Hille nere ya ben bir izleyiciler için bilmeyenler için söylüyorum. Buradan alıp oraya götürüyor. Ya niye yapıyorsun bunu?
Bir uçtan bir uca.
Hayır niçin yapıyorsunuz bunu? Sormazlar mı insana? Yani bu hayırdır Musul? Musul adam Musullu. Bu Keldani, bu Hristiyan Musullu. Papa cevap vermedi. Ben size cevabını söyleyeyim. Aslında cevabını verdi Papa. Barzani'nin yanına gittiler. Bir harita, bir pul çıktı ya. Cevabı oradaydı. Hiç kimse bu memlekette onu fark etmedi. Durdular Sistani Papa, Sistani Papa. Cevabı oradaydı. Bu oyunu nasıl anlamıyorsunuz?
Açar mısınız? Cevabı oradaydı derken.
Pul bastırdı. Pul da bizim toprağımızın bir kısmı, Irak toprağının bir kısmı Kürdistan.
Yok, burada Papa nerede duruyor? Tamam.
Papa için basıyor bu pulu.
Barzani Papa için basıyor. Kabul ediyorum bunu.
Papa nerede duruyor burada? Bu Papa bir gün önce Sistani'nin yanındayken Sistani'ye buradaki Hristiyanları alıp getirelim sizin evinizin arka bahçesine koyalım diyen Papa değil mi?
Evet.
Niye yapıyor bunu peki? Ya çünkü Kürdistan kurulsun istiyor Papa. Bir başka Kürdistan, aynı anda iki Kürdistan kuruyor. Birini Barzani'ye kurduruyor, birini Hristiyan Kürtlere kurduruyor. İki tane, bir taşla iki kuş vuruyor. İki tane İslam kuruyor. Bunun biri Hristiyanlar, biri Müslümanlar görünüşte, Barzan aşireti Müslüman görünüşte ya ki ben buradan söyleyeyim yani bir yığın belge, bir yığın bulgu var.
Peki,
Bir tarafları Yahudi olan bir aşiretten bahsediyoruz.
evet, bununla ilgili
Ki hala ispatlayacak değiliz onu, bilmiyoruz. Onu ben öyle söylemiyorum, söyleniyor diyorum. Ben öyle demiyorum. Müslüman bakın diyorum ki Müslüman görünüyor, Müslüman biliyoruz.
kendisini Müslüman olarak addediyorsa biz de Müslüman olarak kabul ediyoruz.
O önemli değil. Müslüman olsun, Hristiyan olsun, Irak'ı parçalamak isteyen bir zihniyetten bahsediyoruz.
Evet.
Evet. Bir İslam kurmuş orada, Barzanistan. Papa diyor ki sen rahat ol, Kürdistan kur, ben de orada bir Hristiyan devleti kurduracağım bunlara.
Peki hocam burada Papa tek başına böyle bir ne karar alabilir, ne gelebilir, ne şey yapabilir.
Yapabilir mi? Bravo, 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 bravo.
Kim gönderdi Papa'yı?
Papa'yı kim gönderiyordan ziyade Papa kimlerle uyumlu bu işi yapıyor demek lazım. Yani Papa artık eski dönem değil. Papa'nın gücüyle krallar değişsin. Papa'nın gücüyle. Hayır efendim, Papa artık bir oyuncak.
Haçlı seferleri olsun vesaire.
Papa'nın o banka hesabı, o Vatikan'ı birileriyle uyumlu çalışıyor. Bir çark bu. O çarkın dişlerinden biri Papa ve Vatikan. Bu kadar basit bu mesele. Yani Sistani'den okkalı bir tokat yedi bu adam. Fakat Sistani Irak'ın içinde bulunduğu hassas duruma binaen çok edepli, çok terbiyeli, çok nazik bir şekilde söyleyeceğini söyledi. Papa'nın ayağını oraya koyduğu gün Amerikan üstüne, Esed üstüne iki roketin, iki bombanın atılması da Papa için bir mesajdır. Onu oraya göndermeye, onu oraya gönderen Biden için de bir mesajdır. Biden Papa çok iyi bir ziyaret etti. Çok iyi bir girişimde bulundu demesi böyle hasbelkader mi zannediyorsunuz? Ne için dedi? Barzani ile görüşmesinde özellikle çok olumlu geçti dedi Barzani görüşmesi. Neydi? Türkiye Cumhuriyeti topraklarının bir kısmını sözde Kürdistan aslında ikinci İsrail projesinin içine koymuş olduğu için. Utanmadan adam gelmiş, bunun adına biz önceden Barzanistan mı diyorduk? Şimdi ne diyeceğiz? Papa Kürdistan, Kürdistan Papa, bilmem Barzani Papa. Ve Papa pul çıktı şimdi de. Bir de Papa pul çıktı.
Çıkmadı. O sonra şey oldu ama en azından böyle bir taslağın yayınlanması bile yetti hocam yani.
Türkiye Cumhuriyeti ile İran Cumhuriyeti, İran İslam Cumhuriyeti, bunların ikisi aynı anda hiç şakasız onlar aradılar. Resmi bir şekilde dediler ki derhal bu hususta açıklama yapacaksınız ve ya geri çekersiniz ya bedel ödersiniz. Barzani ne yaptı? Ya dedi yanlış anlaşıldık, öyle bir pul basılmadı. Önerilmişti de şimdi zaten attık çöpe. İkisi İran'la Türkiye'nin aynı anda aynı karşılığı verince Papa'nın, Biden'in, İsrail'in, İngiltere'nin oyunu bozuldu. Demek ki ikimiz el ele verdiğimizde çok şeyler değişebiliyor. İkimiz el ele vermediğimizde, karşı karşıya geldiğimizde de çok şeyler değişiyor. Bunu öğrendik burada.